İki doğrunun kesim noktasını bulmak için bunları birbirine eşitleriz. Ortak noktayı bu şekilde buluruz. X bölü 2 artı 1 eşittir 4 eksi x. Paydadan kurtulmak için her iki tarafı 2 ile genişletiyoruz. 2'ler gitti, x kaldı. 2 kere 1'den 2. Bunu da 2 ile genişlettiğimizde 8 eksi 2x oldu. Harfleri bir tarafı topladık, 3x yaptı. 2'yi diğer tarafa attık, 6 yaptı. 3'e böldüğümüzde x değeri 2 olarak bulundu. Y'yi bulmak istediğim zaman herhangi bir tanesini yazabilirim. 4 eksi 2'den 2 gelir. Ya da 2 bölü 2'den 1, 1 artı 1'den yine 2 geldi. Demek ki y değeri 2'dir. Bu noktayı buraya işaretledik. X eksenini kestiği nokta dediğimiz zaman y'ye 0 veririz. Buraya 0 dediğimiz zaman bir diğer tarafa atılır, eksi 1 olur. İçler dışlar çarpımından x değeri eksi 2 bulunur. Bu şekilde gösterdik. Yine y'ye 0 verirsek x'i bulmak istediğimiz zaman yer değiştiririz. Buraya x'i x'i bu tarafa atarız. X eşittir 4 olur. Bu şekilde işaretledik. Üçgenimiz bu olacaktır. Bu noktanın y değeri x ekseninden uzaklık olduğundan dolayı yükseklik 2'dir. Tabana bakacak olursak 4 birim burada, 2 birim de burada 6'dır. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den alanımız 6 olur. Doğru cevap D seçeneğidir.